Estağfirullah, bismillah. Ve minen nâsi men yettehidu min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum kehubbillah. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Velev yerallezîne zalemû iz yeravnel azâbe ennel kuvvete lillâhi cemî'an ve ennallâhe şedîdül azâb. Şimdi insanlardan bazıları vardır ki, bakın insanlardan bazıları vardır ki, men yettehidu min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum ke Allah'tan başka başka nesneleri, bu mal olabilir, makam olabilir, insan olabilir, birçok şeyleri Allah'ı sever gibi severler. Yuhibbûnehum kehubbillah. Vellezîne âmenû, inananlar ise vellezîne âmenû eşeddü hubben lillah.
Eşeddü hubben.
Onlar ise, onlardaki sevgi ise sadece ve sadece nedir? Allah'adır. Şimdi bakın, o zaman bir müminin inanması, güvenmesi, güç ve kudretin kimde olması gerektiği kişi kimdir? Zat kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Allah dışındaki Allah'tan beklediğini kuldan, paradan, makamdan, mansıptan vesaire başka şeylerden beklemeye çalışırsa haşa ve kella ne gibidir diyor. Bakın bu ayeti tefsir eden sanıyorum müfessirlerden Zamahşeri olsa gerek. Diyor ki bir insana da haşa ve kella Allah'a beslemesi gereken duygu ve düşünceyi ona besler, ona güvenir, onu severse haşa ne olmuş olur? Şirk koşmuş olur diyor. Yani bu o ölçüyü ne yapmak lazım? İyi ayarlamak lazım. O zaman biz Allah'a beslememiz gereken sevgiyi veya duygu ve düşünceyi insana, mala, mülke ne yapmamamız lazım? Beslememiz lazım. Beslediğimiz takdirde ayetin devamı nasıl biliyor musun? وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ اَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا وَاَنَّ اللّٰهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. Keşke diyor onlar azabı gördüğünde, çetin azabı gördüğünde güç, kudret, kuvvet veya güvenilecek yerin Allah olduğunu biliyorlar ya, keşke onu görmeden de aynı inancı taşısalar diyor. Hep ceza ile karşı karşıya, felaketle karşı karşıya veya cehennem azabıyla karşılaştığımızda gerçek inanca sahip olmak değil. Oraya daha gelmeden önce onlar orada hakikat ortaya çıkacak. Şu anda nedir? Bu can bu tende iken biz ne yapacağız? Kime nasıl davranacağımızı, insana gö- göstermemiz gereken insanca, Allah'a göstermemiz gereken duygu ve düşünceyi, inancı, sevgiyi ne yapmamız lazım? Bir insana, bir paraya, bir maddeye göstermememiz lazım. Gösterdiğimiz takdirde biraz önceki ayetten hareketle haşa ve kella bu şirk bile olabilir. Allah şirkin her türlüsünden,